Heh. Şimdi arkadaşlar, Nmfire dizel yangın pompasından bahsedelim. Elektrikli pompada çok bir şey yok. Bu istersen bir çevir. Ee, Turbotech panelleri zaten bunlardan birisi size anlatmıştım. Tekrar anlatmaya gerek yok. Ama dizel makineyi biraz anlatmakta fayda var. Ee, gördüğünüz gibi engine speed, yani burada R P M'ini görebiliyorsunuz. Yağ basıncı, işte engine şu anki sıcaklığını görüyorsunuz. Batarya bir, batarya iki, işte motor en son çalışma saati iki nokta yirmi yedi saatmiş mesela motoru en son çalıştırdığımızda. Şöyle yan tuşa basarsanız da engine e, standby'da ki sıcaklığı, yani şu anki sıcaklığını gösteriyor. Raw water dediği de şu an geçen e, piyasa olarak ceke suyu soğutma hattından bahsediyor. Raw water sıcaklığını da ölçüyor. Tabi buradaki yapısı biraz daha farklı yani normal ürünlere göre. Mesela buradan geçen debiyi bununla ölçüyor. Sonra e, solenoidimiz klasik zaten. Buradan geçen basıncı ölçüyor. Size iletiyor. Geçen debiyi ölçüyor. İşte bunlarda bir probleminiz varsa buradan da biliyorsunuz. Soğutuyor, kendisi drain oluyor. E, alttaki vanalar her zaman açık bakın. Altta, altta bir de şu yandaki, şu üst, üstü de gösterelim. Üstteki hem burası hem de şurası kapalı. Bunlar bypass olarak. Yan yana konmamış da biraz yeri farklı olmuş. Start verirken manuel alıyorsunuz motoru. Crank bir. Stop ederken de aynı şekilde prensip olarak U L F M'in e, mantığı, prensibi zaten aynı. E, overspeed testi burada. Overspeed olduğunda burada led yanıyor. Burada resetleme tuşu var. E, dolayısıyla crank iki. E, burada siz switch'i manuel aldığınızda da otomatik çıkmış oluyor. Yapısı olarak motora baktığınızda birçok motor e, söz konusu. Doosan, kendi Çin markaları. Amaç burada tabi U L F M olayını alması. Bu ürünlerin hepsinde U L F M var. E, ceke suyu soğutma aynı prensiple. Bakın şeyden önce, çek vanadan önce buradan giriyor motor çalıştığında drain, drain oluyor. Drain olurken de şurada bir tane borusu var. Bakın tam şuradan bir çıkış yapıyorsunuz. Ee, buradan da drain'e gidiyor. Bu kutu sizi aldatmasın. Bu fazla gelen e, yani genleşen suyu buraya depo ediyor. Dışarıya atmamak için. E, yapısı olarak fazla bir farkı da olduğu da söylenemez. Yağ yakıt filtreleri, kendine özgü yapıları, motorun yapısı gereği. E, aftercooler, bunlar önemli kavramlar. İşte yapısal olarak motorun yapısına da baktığınızda da aynı bir yapıya sahip. Değişmez zaten biliyorsunuz.